Selamlar. Bugün sizlere Pinky London'ın yaşlanma karşıtı serumundan bahsetmek istiyorum. Bir hafta içerisinde ince çizgilerden ve kırışıklıklardan görünür olarak kurtulabilirsiniz. Tüm cilt tipleri için uygundur. Paraben, seles, alkol ve parfüm içermez. Yeni nesil 5 farklı hyaluronik asit molekülü içeren su bazlı özel formülü cildi yoğun bir şekilde nemlendirir, elastikiyeti arttırmaya, nem kaybının önlenmesine yardımcı olur. Yaşlanma belirtilerine karşı korur. Provitamin B5 ve B3 ile cildi besler. Cilt yumuşak, pürüzsüz ve dolgun bir görünüm kazanır. Kullanım şeklimize gelirsek eğer, temiz ve kuruduğuna inandığımız cildimizin üstüne birkaç damla sabah ve akşam uyguluyoruz. Bu sayede kırışıklık görünümünden kurtulabiliyoruz.